I'm just calling to say I.
Gelişine bir koyacağım. Ona var ya ağzını bunu. Vuramadım, vuramadım. Üf oğlum on dört nedir lan? Yiğidim maşallah. Gel kanka gel. Selamünaleyküm. Vallahi hiç uğraşamayacağım. Hadi be. Ulan çok heyecan yaptım ya. Kanka burada yiğitler var. Aha burada öldü lan o. Bir aç şurayı kanka ayrına. Hadi aç şurayı da ben bir uçurayım sizi buradan. Vurdum, ağzının ortasına vurdum. Dua etsin. Dibine girdiğim için. Selamünaleyküm kardeşlerim. Benimle birlikte Brawl Stars oynamaya hoş geldiniz. Bugün gene çok güzel bir videoyla karşınızdayım dostlarım. Bugün çok uzun zamandır beklediğimiz zombibi karakteri geldi. Onu şimdi sizlerle satın alacağım. Daha doğrusu ben satın aldım. Onun videosunu buraya koyacağım. Bir de Ginny'nin aksesuarı gelmişti. Onu aldım. Ondan sonra da hızlı bir şekilde maçlarımıza geçebiliriz dostlarım. Hadi görüşmek üzere. Evet dostlarım, ben geldim tekrardan. Önce Bibi karakterimizi bir seçmemiz yok mu? Şunun tatlılığına, şunun güzelliğine bak ya. Bak bu normal Bibik. Bu abi gözlerin içinde ateş fışkırıyor ya. Valla favori karakterim olabilir kendisi. Açık konuşayım. Sonra Ginny'nin de şu yeni özelliği gelmiş dostlarım. Onu da göstereyim. Zaten oynamayacağım onunla. Şu ne diyor? Geniş bir alanda. Güdümlü bir füze fırlatıyormuş. Füzenin verdiği hasar gittiği uzaklığa göre sekiz yüz puana kadar çıkabilir. Acaba toplu vuruyor mu bu? Herhalde toplu vuruyordur ya. Neyse bunu sonra oynarız kardeşlerim. Biz bibiğimizi alalım. Haritalarımıza bir bakalım. Bu nasıl bir harita? Ulan var ya. Şu kuşatmayı hiç oynayamıyorum ya. Bana, bana öğretecek adam varsa kulübüme... Şu kuşatma haritasını bana öğretebilecek birisi varsa kulübümüze gelsin, beraber oynayalım. Ulan üçlü harita ha. Bakalım hepsinden birer tane mi yapsak ya? Zombibik. Dur ya, şu sevmediğim harita gelmiş. Bir çift hesaplaşma bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Ya hemen de wifi verdi ya. Aha yanımda bak kötü cini var. Ulan istesem böyle gelmez takım ha. Kardeşim selamünaleyküm. Vurursam yamulursun. Aha vurdum. Kanka benimki sattı beni. Bunlar dört tane yaptı. Dayak yiyeceğiz. Dur ben gideyim en iyisi biraz. Anam. Jesse vallahi vururum, ağzını burnunu kırarım, anlamazsın. Jesse oto sıkıyor. <laughs> Severim bak, dümdüz geliyorum. Vur kanka. Jesse sık bana. Biraz biz de anlayalım ya.
Kardeş selamünaleyküm. Ulan nasıl öldü? Ana Jesse yedirdi orada. Heyecan heyecan. İlk maçın heyecanı. Ulan bir tane vurdum ben ona. Adam geliyor. Oo, bizim cini heyecan yaptı. dört, üç, iki, bir. Ben geldim. Kardeşim selamünaleyküm. Seni aldım Jesse. Ağzını burnunu kırdım. Gel sen. Aha o adam öldü lan. Bu beni alabilir mi? Alamaz herhalde. Neyse bir şey demiyorum. Dur biraz bir, bir tık geride kalalım. Yaktı la orayı. Kanka çekme, Edgar atlar bize. Gelişine bir koyacağım. Ona var ya ağzını bunu. Vuramadım, vuramadım. Geri dönüşten aldım ama. Üf oğlum on dört nedir lan? Yiğidim maşallah. Vallahi yatarım, hiç sorun değil. Gel kanka gel. Selamünaleyküm. Vallahi hiç uğraşamayacağım. Kardeş on altı üç bir sürü yapmış bunlar ya. Ya. Vallahi çaktırmayın, ilk maçtan bu sefer kaybetmedik. Dur şu iki taneyi almam yok mu? Şimdi uğraşamayacağım sizle. Hadi be. Ulan çok heyecan yaptım ya. Ay ay bakalım. Kaybedip kaybedip duruyoruz ya. Ulan ne kötü dördüncü olduk orada ya. Bu sefer hızlı özel gücünü aldım. Vallahi kanka iyi olan kazansın, ne diyeyim. Oğlum kime niyet kime kısmet sıkıyorsun lan. Vur bir tane. Vallahi kanka Shelly'lerden çok korkuyorum ya. Nasıl vuracağı nasıl alacağı belli olmuyor. Mehmet kardeşim. Aslan Mehmet'im benim. Canını yerim senin. Ben bir yiğit gibi gezeyim. Mayın koymuş. Şurada da var mıdır? Aa dur şuradan gelecek o ya. Kanka bak çalıda adam var. Ulan adamda altı tane var ha. Atlasana kanka. Vallahi döversin ha atlarsan.
Koşu yoluna ulan topçuğum. Lan geri gelmedi lan top. Aa, adamı doğdu. Bana gelecek. Ben onu uçuracağım şimdi çalıya. O da uçtu. Nerede? Burada. Adamı. Vuramadım, vuramadım, vuramadım. Kanka bir tane vurdum ha, çaktırma. Vallahi vuramadım. Korktum birden içimde çıktı ya. Kanka burada yiğitler var. Aha burada öldü lan o. Dur kanka ben sana iksir kasayım. Selam. Ulan bir sallasaydım onu var ya. Kanka çok vuruyor ya Surge. Neyse ikincilik de bir şeydir. O bir tane vursaydım var ya çok her şey takım değişirdi. Birinci olurduk ya. Neyse Mehmet'im canını yerim. Çok güzel oynuyor kanka. Şunu döveyim mi lan? Alabilir mi o? Alamaz ya. Nerede bu? Burada mı? Kanka adam ulti kastı. Bu da arkadan darlıyor bizi. Ben o top attım mı görmedim. Ben ulti kasamadım. Adam bize vurdu da. Çok güzel aldı. Üf. Kardeşim ona sana yedirmezler. Ağzını burnunu kırayım ya. Ya arkadaş şöyle arada kalıyoruz ya. Uyuz oluyorum ya. Bak ne oldu yiğidim. Atladın da ne oldu? Orada ama kaçarken bir çok güzel vurmadın bana. Bak kardeşler. Dostlarım bu maçı alacağım ya. Pes etmeyeceğim. Sinir oldum ha. Mehmet kanka kusura bakma. Bibik'te yeniyim. Diyorum ya. Çok bilmediğim karakter var ama hepsiyle oynayacağız inşallah dostlar. Sizlerle beraber öğreneceğiz bu oyunu. Nerede lan bu yiğidin? Koltuğun skini çok güzel değil mi ya? Gelirse onu da alalım. Jessic var. Yatıyor lan orada. Vallahi girdi yattı. Of ne ara dondurdun sen ya. Haksızlık bu. Ne ara dondurdu o beni ya? Saklanıyordu orada garibim. Ben şimdi eceli olacağım onların. Ecel olmaya geliyorum. Kardeşim iki yüz canına da kaçmazsın ya. Lan nasıl oldu orada konuşamadım bile ha. Bak şimdi sinirimi bozdu o. Gel kanka gel. Size vurmayan var ya ağzınızı burnunuzu kıracağım. Sık otayı sık sık sen. Lan vuramıyorum. İki buçuk saatte sallıyor sopayı ya. Ya ben Bibi'yi unutmuşum iyice ya. Vallahi Mehmet eline koluna nazar değmesin kardeşim.
Kanka ben alır kaçarım ki. Vallahi affetmem yani. Bir tanem var. Dur lan kaç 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 kanka, sana atlamasın. Yiğit ultiyle geziyor. Vallahi anlayamadım ya. Ne kadar yavaş vuruyorum ben. Ulan vuramıyorum ya. İki buçuk saatte bir vuruyor ya. Ha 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 gel. Öyle artık bir değil mi? Canımı sıktı. Vurla kolçuna, kaçamasın. Geri dönüşten vururum vallahi. Ağzını burnunu onu bırakmayacağım peşini. Kovalayacağım da kovalayacağım onu. Gel kardeşim gel. O patates... Aa, onu aldı. Bak sinirim bozdu şimdi. Yürü git zehri öl. Kardeş biz burada iki buçuk saat oynayalım. Sen orada topla ekmeğimizi. Toplasın, hak etti. Binlerce maç kaybettim gene kardeşlerim. Ama dediğim gibi dostlar, ağlamak istemiyorum. Ulan çok güzel vuruyor ya. Öğreneceğiz dostlar, öğreneceğiz zamanla. Bayağıdır oyun oynamadığım için bayağı unuttuk. Yine bir başka Piper'ımız var yanımızda. Şurada Spike'i var. Yiğidim sen çok sıktın biraz. Adamın nerede senin? Ha? Sen o kadar vur vur. Vur vur kanka vur. Yürek yemiş gibi vur. Ben sana göstereceğim şimdi. Bir geleyim yanına, bir kere vurmaya bitersin kardeş. Kaçmasana be kanka. Vur. Kanka benim daha canım çok. Gitmiş o. Lan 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 ölme ölme ölme. Dur hepsine basma kanka dur. Diğerine de ben basayım. Heh tamam. Şimdi ultisini doldurduk. <laughs> Boğaya biraz ayrımız dokunsun ya. Yiğidim neredesiniz? Ha? Biraz da ben vurayım. dokuz tane yapmış Colt. Yok şey. Ben onları da alayım mı? dokuzluk takım sıkıntı olur. Bir aç şurayı kanka ayrına. Hadi aç şurayı da ben bir uçurayım sizi buradan. Vurdum, ağzının ortasına vurdum. Dua etsin. Dibine girdiğim için Spike'ın kazanamadım.
Şimdi bak direkt rush bir yapıyoruz kanka. dört, üç. Gel kanka gel. Aldın mı? Aa baba mis. Vallahi rush B'yi yaptık. Çok güzel kazandık kardeşler. Kardeşlerim bugünlük de bu kadar olsun. Kupa kasamadık ama canımız sağ olsun. Önemli olan zaten keyif alabilmek. Güzel maçlar çıkardığımı düşünüyorum. Yani ben, <laughs> ben oynarken keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız dostlarım. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.